Sabahın en erken saatleri. Burayı daha yeni sulamışlar. Saat 8 ya da 8.30 falan. Şu anda. Ah, çok güzel. Ne kadar büyüklükte acaba? Biraz gezelim değil mi? O kadar güzel kokuyor ki burası. Bayılırsınız. Çok güzel. Bakın. Sadece yolu çekmeyeyim. Gölgem ve ben. Böğürtlen. Ama olmamış daha hiçbiri. Böğürtleni çok severim. Burada da düğün falan varmış herhalde. Ay. Birazcık soğuk diyebilirim. Biraz değil, bayağı soğuk çünkü çok üşüyorum. Çocuklar için oyun alanı falan var ama. Görünüyor mu? Çay mı? Çıra mı bir şey.
Ay. Çok güzel ya. Şimdi aa, orada ne vardı? Ne vardı orada? Karga. Çok inatçı olur. Aman aman. Bakın çay görünüyor. <sighs> Buralarda da bitki yetiştiriyorlarmış. Yalnız burası git git bitmiyor ve ben dondum. He. Çok soğuk. Ay, oturma alanları çok güzel ya. Şimdi ben bu videoyu kapatmak zorundayım. Ama oturma alanına götüreyim sizi öyle. Ay ben burada yaşasam burada her gün yürürüm be. Üf, ne güzel olur. Ay ne kadar güzel Allah'ım. Oh. <laughs> Bakar mısınız? Aa, bir şeye bastım. Çamur. Önüme bakmadığım için oldu. Bu yol da çok güzelmiş. Yok, burayı çok beğendim. Burada bir fotoğraf çekineceğim şimdi ben. Nasıl yapacağım bilmiyorum ama çekineceğim. Tamam mı? Ay! Şansıma. Arkadaş beni tehdit ediyor. Bağlı mıdır acaba? Bakayım. Yok, bağlı değil. Hadi ya. Tamam be. Vallahi geri kaçmam gerekiyor galiba. Fotoğraf işi hayal oldu. Neyse, bir dahaki videoda görüşürüz. Nerede fotoğraf çekineceğim peki köpekçik? Köpekçik nerede fotoğraf çekineceğim? Bana izin vermedi. Ardıç bahçesiymiş burası bu arada. Burası mı orası mı şimdi onu anlamadım. Neyse ben çok anlamam zaten bu işlerden. Bakın sulama sistemleri var burada.
Burada fotoğraf çekinemiyorum. Gidiyorum. Hoşça kalın.